Hoş geldiniz güzel İstanbul'umuza sayın genel başkanlarım. Bir uğrayayım dedim.
Biz de tam aday konusunu konuşuyorduk.
Tesadüfe bak. Yoksa bu bir işaret mi ya?
Sen aday mı olmak istiyorsun?
Ne yapıyorsun?
Şimdi burada sayın genel başkanım var ama ben de kendimi taca atacak değilim yani. 90'a takarız topu yani. Şimdi ben zaten Cuma'dan çıktım. Che Guevara'nın törenine gidiyordum. O yüzden de bir uğrayayım dedim ya. Hayır, oradan da çıkacağım. Akşamüstü valse gideceğim. Oradan da türkü dinlemeye gideceğim. Zaten akşam üzeri de gece yarısına doğru gençlerle iki el oyun oynarım. Sonra da uyurum ya.